Herkese merhaba. Umut Kılınç'la on iki buluşmalarına hoş geldiniz. iki bin yirmi beşin sonlarına doğru gelirken bugün önemli bir konumuz var. Hassas bir konu aslında ve herkesin karşılaştığı bir konu kurumsal hayatta. O da performans dönemi. Çünkü şirketlerin en hassas dönemleri performans değerlendirme dönemi başladı. Bu süreç tabii bu yıl biraz daha her zamankinden daha önemli diyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi altıya nasıl bir kadro, nasıl bir liderlik tablosu, organizasyonun yapısı tam olarak bu dönemde belirleniyor aslında. Oysa performans değerlendirme bazen böyle işte sadece bir not aldın, ondan sonra o nottan sonra da bir şekilde, e, o notla birlikte geliştirmen gereken alanlar var, işte güçlü alanların var, bunları öğreniyorsun ve devam ediyorsun gibi gözükürken aslında sadece bir sayıdan ya da bir harften ibaret değil. Performans değerlendirme tam olarak kimin terfi edeceğini, kimin gelişeceğini, kimin rol değiştireceğini, kimin potansiyelinin nasıl olduğunu veya kimin şirket içerisinde doğru ve yanlış konumlandırdığını belirleyen de ana bir mekanizma aslında. Yani performans eğer doğru ölçülmezse yetenek doğru yönetilemez. Yetenek doğru yönetilemezse şirket doğru kadroyla devam edemez. Aslında yetenek yönetiminin çıkış noktası da performans değerlendirme sisteminin doğruluğundan geliyor diye söyleyebilirim.
Evet, bugün konuşacağımız konu performans yönetimindeki gerçekler. iki bin yirmi beşte neler yaşandı? Şimdi nasıl bir değişiklik var? Ve aslında bizim performans döneminde en fazla karşılaşılan sorun ne? Şirketlerde bu sistemler nerelerde aksıyor? Nerelerde hep problem çıkıyor? Ve elbette en önemli konulardan bir tanesi, e, birileri birilerini değerlendiriyor. Acaba bu değerlendirmeler doğru mu yapılıyor? Değerlendiren kişilerin değerlendirmeleri doğru mu gerçekleşiyor? Bunları da konuşacağız. E, iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya geçerken bunun çok daha kritik olduğunu şu anda globalde iş dünyası konuşuyor. O yüzden bu yılın sonunda yapılan performans değerlendirmeleri biraz daha stratejik bir rol oynayacak diyebiliriz şirketlerde. Şimdi pek çok işte kaynak var. Gartner, LinkedIn, Gallup, farklı takip ettiğimiz global kaynaklar var. Burada iki bin yirmi beşte hep aslında çeşitli şirketlerden de verilen örnekler aynı oldu. Artık böyle yılda bir kere ya da iki kere yapılan bir performans dönemi yok. Bu sona ermiş durumda. Düzenli bir geri bildirim modeli öne çıkıyor ve aslında düzenli check-in'lerle beraber, e, böyle sadece işte birkaç kere yapalım, sonra bitsin, aradan birkaç ay geçsin, işte bir kere daha konuşalım. Hadi bakalım bu üç ay içerisinde neler yaşadık, işte son altı ayda bunlar oldu gibi değil. Aslında durumlar olurken, o yüzden pek çok şirket, global şirket şu anda performans sistemlerini de eskiye göre değiştirmiş durumda. E, bu bir tane not verme hikayesi şu anda notlama değil, zaten not tamamen ortadan kaldırıldı. E, bunu da aslında bir sonrakinde tartışırız. Önemli bir başlık. Gerçekten bir insanın performansı tek bir notla belli edilebilir mi? Ya da bir kişinin verdiği bir notla her şey ortaya çıkabilir mi? Bu zaten tartışma konusu yaratmıştı. Ve bu noktada da onlar da performans sistemlerini zaten değiştirdiler ve revize ettiler. Hedefler de sabit kalmıyor. Hedefler işte başında veriliyor. Ondan sonra işte biz sana bu hedefleri vermiştik. Ama o arada o kadar çok olaylar yaşanıyor ki bazen sonuna geldiğinizde işte o hedefler zaten ya yapılmış oluyor, yapılmamış oluyor ama hedefler bile aynı kalmıyor. Veya yapılamayacak hedeflerin verildiği bir durumda söz konusu oluyor. Hatta özellikle bu K P I'larla, hedeflerle birlikte, e, çalışan ekipler için geçerli. Çok fazla tartışılan bir konu bu. Çünkü diyor ki zaten o bana o hedefi verirken benim bu hedefi gerçekleştiremeyeceğimi bilerek verdi. Dolayısıyla zaten sonunda da bu hedef gerçekleşmemiş oluyor ve kişi otomatikman, e, alacağından daha düşük bir not almak durumunda kalıyor. Oysa hedefler gerçekçi belirlenirse eğer zaten böyle bir şeye ihtiyaç kalmayacak. Şimdi bu noktada Tabii farklı bir konu daha var. O da sadece iş çıktıları mı ölçülüyor yoksa davranışlar, işbirliği, problem çözme gibi unsurlar ölçülüyor mu? Hedefler sabit mi tutuluyor yoksa hedefler performans dönemi içerisinde, yıl içerisinde ya da farklı konular olduğunda değişiklik gösteriyor mu? Yani dinamiklik var mı? Orada çeşitli güncellemeler gerçekleşiyor mu? Ve çalışanların tabii ki en büyük beklentisi bu performans değerlendirmede adalet, şeffaflık ve kriterlerin net bir şekilde belirlenmesi. Dolayısıyla yeni yıla güçlü girmek isteyen şirketlerin bir de performans değerlendirme sistemlerine göz atmaları gerekecek. Mutlaka bunun, e, yeniden tasarlanması gereken süreçler olacak. Özellikle şu anda insan kaynakları danışmanlığı tarafında, e, yapılan işte bir takım uygulamalar var. Bazen işe alım danışmanlığı oluyor, bazen performans, bazen yetenek yönetimiyle ilgili şirketler bir konu getirebiliyorlar. Oysa bunların aslında tamamı birbirine bağlı bir zincir gibi. Siz eğer bir yerde birini doğru değerlendiremezseniz zaten onu doğru konumlandıramazsınız. Bir kişiyi doğru konumlandıramadığınızda diğer kişileri de doğru konumlandırmış olmayabilirsiniz. Ve böylece sistem zaten tamamen hatalı bir şekilde işleyip devam ediyor. Sizin aldığınız işe alımlardaki çalışan profilleri elbette değişiyor. Aslında içerideki yeteneğin yönetimiyle yeni işe alımlar birbiriyle tamamen, e, aslında şey gibi düşünülüyor. Hani dışarıdan işe alım yaptığında aslında içerideki yeteneklere göre değil, farklı kriterlere göre zaten işe alım yapıyorsun. Öyle bir şey yok. Tamamen performans değerlendirme sistemi ve yetenek yönetimi entegre çalışan, e, birlikte değerlendirilmesi gereken, birlikte kurgulanması gereken sistemler ve birisindeki bir değişiklik ötekini de mutlaka etkiliyor. Ve bunların tamamına bakacak olursak bunların hepsi günün sonunda, e, şirketin zaten başarısını etkiliyor, şirketin cirosunu etki ediyor, şirketin karlılığını etki ediyor ve hep çok, çok konuştuğumuz, bu sene özellikle yayınlarda da çok bahsettiğimiz, benim yazılarda konuştuğum, e, içeriklerimde anlattığım, konferanslarda konuştuğumuz konulardan bir tanesi tabii ki işveren markası. Bunların tamamı işveren markasını doğrudan etkiliyor. O yüzden bir performans değerlendirme sistemi tasarlarken bunu yalnızca içerideki çalışanları doğru değerlendirelim gözüyle bakmak gerekli tabii ki ama yetersiz. Bunu sizin tamamen işveren markası çalışması, yetenek yönetiminin bir parçası. Bundan sonraki işe alımlar için bize bir, e, girdi sağlayacak nokta olarak bakmamız gerekiyor. O yüzden, e, buradaki verilen notlar ya da buradaki değerlendirme kriterlerinin yeniden güncellenmesi söz konusu. E, globalde bu daha erken bir şekilde başladı ama bizde de, ülkemizde de şu anda gerçekten performans ve yetenek yönetimi tarafında önümüzdeki sene, e, ciddi bir orada e, nasıl söyleyeyim, yeni bir güncelleme bekliyoruz açıkçası. Şimdi bir de bu performansı tabii kimler değerlendiriyor? Performansın teknik kısımlarından çok daha kritik bir şey bence bu. Değerlendirmeyi yapan kişinin adaleti, yaklaşımı, kendi yetkinliği ama bir de bir şey daha var, o da niyeti. Şimdi değerlendirmeyi yapan kişi hangi niyetle yaklaşıyor? O niyetten sonra hangi yaklaşımı sergiliyor? O yaklaşımdan sonra da gelmek istediği yer neresi? Sizi geliştirmek mi? Sizi daha başarıya ulaştırmak için yapacağı bir, e, geri bildirim seansı mı? Yoksa sizin tamamen, e, böyle bir not aldın diye bunu bildiri haline getirmek mi? O yüzden burada maalesef şöyle bir konu ortaya çıkıyor. Evet, birileri tarafından değerlendiriliyorsun ama değerlendiren kişiler gerçekten doğru değerlendirme yapabiliyorlar mı? Şimdi bu, e, çok farklı bir anket sonucu var. Aslında insan kaynaklarında hakikaten bir dönüp bakması gereken bir konu bu. E, yöneticilerin de öyle. Çünkü bir anket yapılıyor, Gartner'ın bir anketi ve burada performans değerlendirme sistemi şirkette sizce doğru mu diye soruluyor. Ve burada doğru mu diye sorulduğunda yüzde yetmiş oranında insan kaynakları çalışanları performans değerlendirme sistemlerinin aslında çok da doğru olmadıklarını bildiriyorlar. Şimdi performans değerlendirme sistemi elbette kurgulanıyor, içeride tasarlanıyor, yapılandırılıyor ve sonra çalışanlara aktarılıyor. Hatta artık zaten süreçler dijitalleşti. Biraz daha işler farklı ilerliyor. Eskisi kadar performans döneminde yan yana geldiğiniz durumlar olmuyor. Çalışanlar online bir şekilde bazı süreçleri ilerletiyorlar. Şimdi burada şöyle bir önemli bir konu var. İnsan kaynakları çalışanlarının bu ankette yüzde yetmişinin performans değerlendirme sistemlerinin doğruluğuna inanmıyor olması zaten en başında ortaya çıkan çok büyük bir problem. Çünkü, e, kendi kurguladığın bir şeye inanmamak ve onu çalışanlara benimsetmeye çalışmak mümkün değil. Dolayısıyla burada önce gerçekten bütün ekiplerin oturup, e, bu performans değerlendirme sistemi hala bizim şirketimizde işliyor mu, doğru değerlendiriliyor mu diye bir bakmaları gerekiyor. Ondan sonra aslında tekrar şirkete bir bilgilendirme yapıp bunun da bir kültürün parçası olma haline getirmesi söz konusu olmalı. Çalışanların zihnindeki temel sorular aslında hep aynı. Gerçekten objektif mi değerlendiriliyorum? Yıl boyu yaptıklarım hatırlanıyor mu? Yoksa bazıları kaldı, bazıları silinip gitti mi? Beni anlamış mı yönetici? Yönetici benim gerçekten ne yapmaya çalıştığımı fark ediyor mu? Bu not, benim aldığım bu performans notu kişisel bir algı mı yoksa gerçekten kanıtlara dayalı mı? Ve bu tüm süreç benim gelişimime katkı verecek mi?
Gallup'a göre çalışanların yüzde kırk sekizi performans sürecinin adil olmadığını düşünüyor. Ve bu algı oluştuğunda işte bu noktada hem motivasyon düşüyor, bağlılık kopuyor, yetenek kaybı yaşanıyor ve performans değil, güvensizlik sistemi çalışıyor. Bu yüzden iki bin yirmi beşte performans döneminin ana kelimesi olarak adalet diyebiliriz. Eee, performans değerlendirme sistemi dediğimizde araştırmalara, raporlara göre çalışanların zihninde canlanan ilk kelime adalet kelimesi. Herkese adil ve eşit davranılıyor mu? Ve benim notum da benim gerçekten hak ettiğim not mu? Buna ben ikna mıyım? Peki bu sistem nerede aksıyor? Raporlara göre beş temel problem ortaya çıkıyor. Birincisi, e, az önce konuştuğumuz aslında o yıl boyunca takibinin yapılmaması. Sadece işte yıl sonunda ya da bunun belirlendiği yılda iki kere bir zamanda hafızaya göre puan verilmesi o ana kadar olanlar hakkında. Görüşmenin gelişim konuşması değil, bir not açıklamasına dönüşmesi. E, gerçekten bu çok yaşanan bir şey bu arada. İşte sen bu notu aldın. E, bunun da tamam işte belli başlı sebepleri var. Zaten bunları yapamamıştın vesaire. Bizim sana verdiğimiz not bu deyip geçmek mi? Yoksa gerçekten orada geliştirici, e, kişinin biraz daha farkına varması gereken noktaların paylaşıldığı bir alan yaratmak mı? Sadece K P I'ye mi bakılıyor? Yoksa davranışa, katkıya, etki alanına da bakılıyor mu? Ve değerlendirme kriterleri çalışanlar için net mi? Yani bir çalışan değerlendirildiği anda gerçekten evet ben doğru kriterlerle değerlendiriliyorum diyor mu? Bu aslında hedeflerin de biraz tabii net olması ve, e, bunun yanında sadece biz hedeflerle hareket etmiyoruz. Bize belirlenen bir takım kriterler var. Bu kriterler de gerçekten benim bu işim için, işteki performansım için önem arz ediyor mu? Biraz buna ikna edilmesi gerekiyor çalışanların. Bunun doğru olması gerekiyor. Ve tabii ki geri bildirim kültürü. Yine bu sene de çok konuşacağımız konulardan bir tanesi. Geri bildirim kültürü zayıfsa eğer, e, ve nasıl yapılacağı hala bilinmiyorsa, ki buna da çok karşılaşıyoruz, yöneticiler zorlanmaya devam ediyorlar bunu paylaşırken. Ama bir de işte en hayati unsur dediğimiz, burada tabii ki değerlendiren kişinin de yetkin birisi olması. iki bin yirmi beş projeksiyonunda aslında yöneticilerin performans değerlendirmede sahip olması gereken bir takım temel yetkinlikler var. Evet, bu arada katılan herkese teşekkür ediyorum. Katkılarınızı ve sorularınızı da iletebilirsiniz. Daha sonra da zaten ulaşabilirsiniz.
Evet, performans değerlendirme çalışanlar açısından bir stres kaynağı olmanın yanında çalıştığı yöneticilere ve kuruma karşı genellikle inandırıcılıktan yoksun bir güvensizlik kaynağı olma potansiyelini taşıyor. Kesinlikle katılıyorum. Ee, biz işte burada psikolojik güvenlikten bu sene çok bahsettik. Liderlikteki en önemli şey dedik. Ama bütün süreçlerde bu psikolojik güvenlik gerçekten işliyor mu? Burası tartışma konusu ve bence psikolojik güvenliğin en çok etkilendiği nokta işte bu performans dönemleri maalesef. E, o yüzden orada bu algıyı çok doğru yönetmek gerekiyor. Objektif ve kanıta dayalı karar vermek lazım. Değerlendirmelerin sadece kişisel gözlemlere, algılara ka- değil, somut bir şeye dayandırılması gerekiyor. O yüzden ben size şöyle küçük bir ipucu verebilirim aslında. Eğer hak- hakikaten bir yönetici somut bir şekilde, bir lider, biz işte liderlerle görüşüyoruz, somut bir şekilde bunu nasıl aktarabileceği konusunda yüzde yüz kafasında bir e, metin oluşuyorsa eğer bir çalışanla konuşmadan önce, evet, bu not gerçekten doğru değerlendirilmiş olma ihtimali çok daha yüksek. Çünkü insanlar o notu veriyorlar, verdikten sonra bunu nasıl açıklayacaklarını düşünüyorlar genellikle. Yani notu vermeden önce düşünüp bunlardan kaynaklı olarak ben bu notu ver, veriyorum demek yerine önce not veriliyor. Ondan sonra bu notu niye verdiğini açıklama gibi bir durum söz konusu. Bence bu performans dönemlerinde e, bu notlar paylaşırken yapılan ve notlandırma tabii ki yapılırken en büyük sıkıntılı noktalardan bir tanesi bu. Önce değerlendirme yapılıp not vermek değil, önce not verip sonra değerlendirmenin yapılması. Dolayısıyla tabii ki liderler de bazen böyle yaptıklarında bunu karşı tarafa açıklamakta da çok zorlanıyorlar. Çalışanlara nasıl söyleyeceklerini bilmiyorlar ve dolayısıyla bazen hakikaten inandırıcı olmuyor, ikna edici olmuyor. E zaten geliştirici olmuyor ve bir de aradaki güven çok ciddi bir şekilde zedeleniyor ve orada psikolojik güvenlik artık çok zayıflamış oluyor ve bunun geri dönüşü çok çok zor oluyor. Hatta bazen zaten çoğunlukla da dönmüyor. İşte geri bildirim verme becerisi o yüzden çok önemli. E, yargılayıcı değil, orada geliştirici bir dil kullanmalıyız. Hala bunlar anlatılıyor, konuşuluyor ama uygulamaya geldiğinde gerçekten e, hala ne kadar, ne derece yapılabiliyor? Bu da bir tartışma konusu. Bunun yanında davranışsal göstergeleri okuyabilme. Ya biz sadece artık işte hep söylüyoruz, soft skill'ler önemli. Verdiğimiz, hani benim de işte verdiğim workshop'larda, keynote'larda, eğitimlerde teknik becerilerden çok biz daha çok bu sene soft skill'leri konuştuk.
Ve bu noktada da artık bunların performans sisteminde de daha çok gözle görülür olması, daha somut şeylere dayandırılması gerekiyor. Yani tek bir kişinin evet bu kişinin iletişimi iyi değil ya da bu kişinin iletişimi çok iyi demesi yeterli değil. Bu iletişim becerilerinin de ya da işte soft skill'de orada bir şirketin belirlediği hangi yetkinlikler varsa bunların da gerçekten somut şeylere dayandırılması lazım. Yani soft skill'ler de aynı diğerleri gibi evet belki sayısal bir veriye oturmayabilir ama somut bir davranışa oturması gerekiyor. Biz o yüzden genellikle performans değerlendirme sistemleri güncellenirken, e, mutlaka şuna bakıyoruz. Acaba bu şirkette bu davranışsal göstergelerin de bir kaynağı var mı ve çalışanlar tarafından biliniyor mu? Çalışanlar buna ikna mı? Dolayısıyla bir nasılsa bir kültür programı yaptığımızda şirkette bir dönüşüm olduğunda çalışanları buna dahil ediyoruz. Mutlaka performans değerlendirme sistemini siz tekrar revize ederken, güncellenirken ya da oluşturulurken kesinlikle çalışanların da dahil edilmesi gereken bir süreç. Bunu göz ardı artık etmemek gerekiyor. Tabii bu noktada işte biz lider hakkında konuşmuştuk. Empatik lider, şefkatli lider, adalet duygusu olan lider. O yüzden burada işin hem gerekliliklerini hem de insanların ihtiyacını okuyan liderler olması gerekiyor. iki bin yirmi altıda bu çok daha önemli olacak. Ve bir yanda da potansiyel. Potansiyel de çok ciddi bir kanayan yara. Çünkü potansiyel de maalesef somut verilere dayandırılamıyor ve kişilerin onun potansiyeli yüksek, bununki zayıf ya da bunda var, bunda yok gibi kişiye bağlı bir değerlendirme kriteri haline geliyor. Burada artık potansiyel performans değerlendirme sisteminde oldukça önemli. Çünkü bize çok ciddi bir çıktı sağlıyor orada ikisi birlikte ilerlediğinde bağlantıyla beraber. Yetenek yönetimi için özellikle çalışanların ileriye yönelik nerede konumlandırılacaklarının bildirilmesi açısından çok önemli. O yüzden potansiyeli fark etmek de bir beceridir. Dolayısıyla bu yetkinlikler yoksa eğer bu konuştuklarımız, isterseniz dünyanın en iyi, e, performans sistemini işlediği şirketlerin sistemlerini alın, e, ya da o şirkete özgü dünyanın en iyi performans sürecini geliştirin. Sistem mükemmel olsun ve çalışsın, yine de başarıya ulaşmaz ve doğru sonuçları vermez. Çünkü değerlendirme yine kişiye göre değişen bir sürece dönüşüyor eğer bu yetkinliklerin tamamı o kişilerde yoksa ve yine biz adaleti sorguluyor oluyoruz. Zaten o noktada da, e, değerlendirme sisteminin algısı, e, ve aslında nelere hizmet ettiği noktası tamamen silinmiş oluyor.
O yüzden performans değerlendirme dönemindeyiz. Ee, yine tabii ki yöneticilerin geliştirilmesi bu noktada çok önemli. Çalışanların da bu noktada bilinçlenmesi çok önemli. Ee, bu da yine İ K ekiplerine ve yöneticilere düşen bir sorumluluk haline geliyor elbette. Ama mutlaka bu sene içerisinde zaten, e, şirketler bir tekrar dönüp performans sistemlerine, yetenek yönetimlerine ve oradaki değerlendirme kriterlerine tekrar göz atmalı diyorum. Şimdi bu dönem belirleyecek. Yine, e, bir belirleme dönemine geldik. İşte kimler terfi edebilecek, kimler işte havuza geçecek, kimler yedekleme planında yer alabilecekler, kimlerin rolü biraz daha fazla değişecek, hangi çalışan daha yüksek potansiyele sahip, kim riskli çalışan kategorisinde, kimler işini kaybedebilir ya da kimler gerçekten kendisini sağlam alabilir. Bu yüzden iki bin yirmi beşin sonunda yapılan bu performans değerlendirmeleri özellikle iki bin yirmi altı için gerçekten stratejik bir önem taşıyor diyebiliriz. E, çünkü artık bizim işimiz biraz daha stratejiye dayandı. Şirketin geleceğiyle ilgili olarak, e, ne kadar varlığını sürdürebilecek ve sürdürülebilir bir başarıyla buna devam edebilecek. E, o yüzden iki bin yirmi beşin sonunda performansı artık şöyle tanımlayalım. Performans artık sadece geçmişin tanımlandığı bir rapor olmaktan çıkmalı. Geleceğin bir planlaması haline gelmeli ve iyi bir sistemin de sürdürülebilir olması değerlendirici yöneticinin yetkinliğine, objektifliğine, adalet anlayışına dayanıyor. Dolayısıyla sistemlerin buna yönelik kurgulanması gerek ve, e, bu dönem artık yeni bir yıla yine nasıl bir insan kaynağı ile gireceğinizi de belirliyor. Elbette bunun en çok etkilenen taraflarından diğeri de motivasyon ve çalışan bağlılığı. O yüzden adil, şeffaf, yetkin yöneticiler tarafından yürütülen bir performans süreci ancak şirketin geleceğini doğru bir şekilde şekillendiriyor. Bugün kanayan bir yara dedik, potansiyel. Diğer tarafta hep tartışma konusu performans değerlendirme. Çalışanlara en çok stres veren, hem de hep tükenmişliği konuşuyoruz ama günün sonunda bütün süreçlerde bunu ele almak gerekiyor. E, yalnızca işte bir takım haklarla, e, bir takım farklı işte çalışanlara verilen yeni avantajlarla bu mümkün değil. Dolayısıyla burada hem de bir, e, şimdi zamlar konuşuluyor, bütçeler yapıldı ve yeni yıl için bir takım işte ba-, bankacılıkta açıklayanlar oldu.
Eee, ama zam yüzdeleri tartışılmaya başlandı ve devam ediyor. Performans değerlendirme notu da tabii ki yapılan ücret zammını da etkiliyor. Eee, çünkü burada aldığınız not sizin bazen zam oranınızı belirliyor ve etkiliyor. Dolayısıyla orada kişinin gelirini de etkiliyor, kişinin motivasyonunu da etkiliyor, bağlılığını da etkiliyor. Hem de böyle bir ekonomik belirsizliğin olduğu, böyle bir zorlu bir dönemde elbette artık ücretler çok daha önemli hale geldi. Eee, her zaman olduğu gibi aslında ama ücret yine birinci olarak ortaya çıkıyor. E, günün sonunda bu maaşları da etkileyen bir nokta haline geldiği için çok daha önem arz ediyor. O yüzden siz birinin performans notunu verirken sadece ona bir not vermiyorsunuz. Sadece onun bir yılını değerlendirmiş olmuyorsunuz. Siz bir performans notu verirken onun, e, maddi olarak, yani finansal refah, nasıl şirketler şu anda sağlık konusuna odaklandı, e, finansal tarafta onun aslında gerçekten sağlığını da etkiliyorsunuz. Ailesini etkiliyorsunuz, kariyerini etkiliyorsunuz. Günün sonunda yaşam standartlarını etkileyecek bir boyuta geliyor. O yüzden bu konu oldukça önemli ve kritik bir konu. Dolayısıyla performans konusunu ciddiye almalıyız ve tekrar söylüyorum, adil, şeffaf ve yetkin kişiler tarafından yürütülen bir süreç olmalı. Bugün performans yönetimini ele aldık. Tabii bunun etkilediği pek çok farklı süreç var insan kaynaklarında. Yine sorularınız, yorumlarınız olursa iletebilirsiniz. Bugün programın sonuna geldik. İnsan kaynakları tarafında yine vizyoner, yeni başlıklar, güncel ve çalışan odaklı perspektifinden ele almaya devam ediyoruz. Bu şekilde de devam edeceğiz. Biraz daha günceli değerlendirip artık bizim de eskiyi bırakıp yeniye odaklanmamız, eskiyi yeniye göre revize etmemiz gerektiği bir dönemden yine geçiyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımın tamamına Umut Kılınç İ K benim YouTube kanalımdan sonrasında tekrar ulaşabilirsiniz. Benim de etkinliklerimi ve duyurularımı zaten LinkedIn hesabından her zaman duyuruyorum, yayınlıyorum. Bunun yanında diğer sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.